Merhaba arkadaşlar, hemen uzatmadan konuya gireceğim. Brookhaven'a yeni bir gizli yer gelmiş. Bunu da çok az kişi biliyor. Ben de az önce bir kişiden izledim. Hemen ben de hızlıca yapayım dedim. İlk öncelikle benzinliğe gitmemiz gerekiyor ve benzinliğin yerini de göstereyim dedim buradan. Böyle A V M'nin arkasında hemen. Zaten siz de gör, görüyor bilirsiniz yani. Burada şu an şansıma bir kişi geldi. Çok fazla benzinliğe gelmiyorlar arkadaşlar ilk öncelikle. Sonra buradan dönelim. Ve arkadaşlar şu yolun orasında bir yer var ya, böyle gidiyorsunuz. Açılıyor. Evet arkadaşlar, burası elektrik yeri gibi mesela. Burada gizlenme yeri var. Ben de bir kişiden gördüm dediğim üzere. Hiç neredeyse hiçbir kişi bilmiyor. Çok az kişi biliyor burayı. Ben de arkadaşıma gösterdim. Burada bir şey yaz, yazılmıyor ama burada yazılıyormuş arkadaşlar. Bana yani benim duyduğuma göre yazılmıyordu böyle bassanız da ama yazılıyormuş. Evet, elektrik yeri gibi kablolar falan var. Arkadaşlar niye hızlı konuşuyorum? Şarjım çok az, gördüğünüz üzere on dokuz. Ve burada gördüğünüz üzere sayılar, kablolar falan var. Böyle bir yer. Yani çok az kişi biliyor dediğim üzere. Bye bye. Kanala abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın.